Selamun aleyküm sevgili dostlarım. Bak bak bak, çarşılı erkeğe bak. Bunlar %90 fazla sürmez ha. Bunlar fazla sürmez, yumurtlayacak gibi görünüyor. Erkek oturmuş. Belli ki yuvayı sevdirmeye çalışıyorlar. Sakin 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 sakin. Bak gidiyorlar. Bunlar yavaş yavaş eş oldular ya. %90 yavaş yavaş artık çatıya çıkmaya çalışacaklar. Çıkış gelip öyle devam ederse o rutin, alışma süreçleri iyi gider. Bak. Sarılara bakayım, sarılarda durum nedir? Bu arkadaşlar bugün bir eşleşme yaptım yeniden. Benim şu İstanbullulardan bir artık yavru almam lazım ya. Bunlar bize çok sıkıntı yarattı. İkisini de bırakmayacağım aslında şu an. Ama eşleşmeyi de sizlere göstermek istiyorum. Tekrardan sesleneyim. Abi ben biliyordum. Ben biliyordum onun huyunu. O dişi var ya. Neyse hadi gel sen de, yapacak bir şey yok. Çıkarmayacaktım ama. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şu dişiyle şu erkekten bir yavru almam lazım arkadaşlar. Gerçekten yavru almam gerekiyor. Bu sefer sanırım olacak gibi. Çünkü yuvalıklarını değiştirdim. Bu sefer Allah'ın izniyle onlardan yavru bekliyorum. Yeter. Aslında sizden yoğun bir istek vardı Sezginleri tekrardan devam ettir diye. Arkadaşlar şimdi Sezginleri devam ettirelim de. Evet güzel söylüyorsunuz ama bizim bu İstanbullulardan da bir yavru almamız lazım. Yani sürekli kır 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 da olmuyor yani. Aldığımız yavrular gerçekten hoşuma gitmedi. Şekerisi güzel ama mavisi hoşuma gitmedi. Aslında renk renk çıkarıyordu, güzeldi. Ufak kuşlar yani uçumda işe yararlardı ama hani ben baktığımda böyle ne bileyim bana hoş gelmediler ya, bana hoş gelmediler. Şimdi yalan yok arkadaşlar. Kuş benim olabilir ama aldığım yavrular istediğim gibi değildi. Şimdi dedim ki en azından şu erkekle şu dişi boşa gitmesin. Onları vurayım. Öbür dişiye vurdum. Öbür dişi biraz kendini pusmaya başladı. Olmadı. Bari dedi ki tekrardan bu erkeğe vuralım. Yerlerini de değiştirdik. Bu yerlerinin değişimi işe yarar diye düşündüm. Çarşılar birbirlerini kovalamaya başladı. Üçüne de polluk attım. Çarşıların üç çiftine de polluk attım arkadaşlar. Onlar devam etsin. Şu Johnny'ye bir bakayım. Johnny ne yapıyor? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Eşek sıpası bu ne? He? Resmen dünyayı sıçmışsınız, dünyayı. Sakin olun, sakin olun gençler.
Fitillilere talip var arkadaşlar. Bilmiyorum. Bir düşüncenizi almak istedim. Fitilleri isteyen birisi var. Yavru fitilleri. Aranslar ikinci yumurtasını da bırakmış. Hayırlı uğurlu olsun. Öbür yumurtasını ben kimlere attım ya? Aransların. Ben Aransların bir yumurtasını kaydırdım ama kime kaydırdım bak bilmiyorum. He, tamam. Şimdi hatırladım. Aransların bir yumurtasını şarabiyle kırmızıya attım arkadaşlar. Çünkü şarabiyle kırmızı ikinci yumurtasını biraz olmamıştı. Üstüne bir de kırmışlar. Bir Arans'ın yumurtasını oraya attırdım. Aranslar yani yumurta makinesi gibiler. Ben yumurtlamayın dedikçe onlar yumurtluyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar yavru fitilleri büyük ihtimalle verebiliriz. Buradan onun bilgisini vereyim ama hepinizin yorumuna da ihtiyacım var. Bir düşüncelerinizi görmek istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Doğru bir karar mı aldım? Yanlış bir karar mı aldım? Fitillerden tekrardan yavru alırız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yaz geldi. Önümüz yaz olduğundan dolayı yavrularımız çıkacak. Bunlar maalesef arkadaşlar, maalesef arkadaşlar son birkaç gün kala yumurtadan kalktılar. Neden kalktılar? Hiçbir bilgim yok. Gerçekten hiçbir bilgim yok. Öyle bize bir kalleşlik yaptılar bu ikisi. Muamelansla kalemli bize öyle bir kalleşlik yaptılar. Zaten ikinci yumurtasını da kırdılar. Ayrıyetten altlarında kara nakışlarının da yumurtası vardı. Böyle bir kalleşlik yaptılar bize. Sıkıntı yok. Canları sağ olsun. Her şey yavru değil, her şey yumurta değil ama işte şöyle bir durum da var. Yani yumurtalar yavru olmuştu. Allah aşkına şu göğün sıçtığı hale bak. Şuraya bak. Çıkın oradan. Hayır. Bak ikinizi de döverim abi. Bak oğlum siz niye kavga ediyorsunuz? Tamam da niye kavga ediyorsunuz? Fitilli yavruları gönderirim yerlerine. Bir çift anaç kuş atarım. Yavru alırım. O sırada zaten anne baba fitilli bir tane yavru var altlarında. O büyür. O büyüdükten sonra tekrardan zaten yumurtlarlar. Arans yumurtasının üzerine geçmiş. Sen niye düştün? Neyse. Şunları kaldırayım. Şimdi postalara gelecek olursak sevgili dostlarım. Postalar hala bir şey yok. Çiftleşip duruyorlar. Bu çiftte öbür çiftte. İkisi de çiftleşip duruyorlar.
Yavaş yavaş yavruları artık dışarıya çıkarmaya başlayacağım ama birkaç gün daha beklemem gerekiyor. Bunlar da aynı şekil. Hala bekliyoruz. Ne olacak ne bitecek? Bir hafta daha zamanımız var. Yavrularımız burada. Yem takviyelerini yapıyorum arkadaşlar. Ara sıra buraya karışık yem atıyorum. Hatta şimdi sizlerle beraber de yine yapacağım. Bekleyin. Şuradan bir karışık yemimizi alalım. Bir yavruların önüne koyalım. Onları artık kendi başlarına yem yedirmeye alıştıracağız. Şimdi o alıştırma sürecini de hep beraber yapacağız arkadaşlar. Ben sizsiz hiçbir şey yapmıyorum. Her şey beraber yapalım diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, dur bir saniye. Şimdi bir tanesi geldi. Şöyle biraz ileriye çekeceğim. Herkes yesin. Tamam, beyaz da geldi. Mavi de geldi. Şarabi şu anda yanaşmadı. Tamam, yavrularımız çok şükür böyle böyle alışacaklar. Tamam, şarabi de geldi. Ufaklık biraz geri kalıyor. Ufaklığı bilmiyorum. Kurtarmayabiliriz. O biraz küçük kaldı. Aslında çok da güzel bir postaydı. Ama bu dörtlü %90 kendini kurtardı. Şu an yem yemeye başladılar. Bunlar %90 kendini kurtardı gibi görünüyor. Yavru hatta iyi de görünmüyor. Bu ufaklığı kaybedebiliriz. Ona şimdi ilaç atacağım. Ama yemek vermeyeceğim. Tabi bakayım duruma göre. Bir tamam, güzel, süper. Bunların yem yemesi 10 numara. Karışık buğday verip onları böyle yem yedirmeye alıştıracağız inşallah. Bak o ayağı sakat. Onun sayesinde öbürleri de yemek yiyor. Farkında mısınız? Gerçekten onun sayesinde onlar da yemek yiyor. Beyaz hala tam alışmış değil. Ha, gagasını vuruyor ama. Heh, aferin, tamam, böyle aldı mı yemeye başladı mı iş bitmiştir. Yeter ki yesin. Neyse, fazla da bunların üzerinde durmayalım. Videoyu perişan etmeyelim. Şuraların bir temizliğini yapayım. Ve devam edelim. Şu yemlerini bu sene İstanbul'da öyle bir rahatsız edici kış yaşamadık arkadaşlar. Bu arada Ramazan'a da son 4-5 gün kaldı. Şimdiden hepinizin Ramazan-ı Şerifi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sağlıklı, huzurlu, mutlu geçmesini temenni ediyorum. Ramazan güzeldir, temizliktir arkadaşlar. Hadi yine aslan parçaları.
İyi güzel yavrularımız yem yemeye başladı. Bu arada şöyle bir şey de yapalım. Biraz da buğday vereyim onlara. Buğday karışık yemden her zaman daha iyidir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi bazı insanlar diyor ki karışık da daha iyidir. Her şey var içinde. Benim düşüncem bence bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. Buğday her zaman daha iyi ve daha sağlıklı. Hah, bak. Tamam, yavaş yavaş. Sen çık oradan oğlum. Çık oradan, çık oradan. Heh. Alın böyle ortanıza. Güzel bir şekilde yiyin yemeğinizi. İstanbulluları evet çit ettik bakalım. Hayırlısıyla inşallah. Allah utandırmasın. Yuvalarını değiştirmem iyi oldu. Yuvalarını değiştirmem belki onların biraz daha hızlı bir şekilde çit olmalarına sebep olacak. Johnny yine ötüp duruyor da boş ötüyor. Şu an ondan bir şey beklemiyor. Hala Johnny hala şey acemi. Hala acemi arkadaşlar. Genç kuş abi, acemi. Dişi seri. Erkek biraz yavaş. Daha birbirlerini tamamlamış değiller. Onları büyük ihtimalle biraz ayıracağım. Ayırdıktan sonra onlar kıvama gelecek. Bak görüyor musun? İçeriye çağırıyor. Şarabı güzel, aferin. Allah oğlum siz yumurta mı yaptınız yoksa? He? Bakayım. Yok. Dedim acaba yumurta mı yaptı Gio? Eşiyle. Gio'dan yavru alacağız arkadaşlar. Sepetler biraz meçhul, bilmiyorum. Göndereyim mi, göndermeyeyim mi, böyle bir tereddüte girdim. Sepetler yani göndermeyi düşünüyorum, bilmiyorum. Sepetlerin. Çünkü geçen sene biz kuyruğunu falan da kırptık onların, yumurtladılar. Bir verim alamadık. Daha doğrusu sepetlerde biraz şeyiz arkadaşlar. Biraz acemiyiz. Sepetten yavru alan kişiler nasıl alıyor tam olarak? Pek bilgi sahibi de değilim. Sepetlerim de güzel. Onları da kaybetmek istemiyorum. Gerçekten sepetlerim çok güzel. Kaybetmek de istemiyorum. Bak mesela bu dizaynda bir erkek bulmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Bak kafa yapısını görüyor musun? Bir tane kardeşim demiş ki tabii ki demiş kendini pusarlar.
İyi bakmıyorsun onlara demiş. <laughs> Cansın kardeşim benim. Onları düşünmen güzel bir şey ama bundan emin olabilirsin. Bütün kuşlarım benim için aynıdır. Sakatı da aynıdır. Sağlıklı olanı da aynıdır. Bilmiyorum, belki beni daha tanıman için biraz zaman lazım ama tanıyınca ne demek istediğimi ayıkacaksın. Yaşa yaşa, gör, tanı, öyle konuş bence. Ama düşüncene her zaman da saygım var. Hepinizin düşüncesine saygım var. Tabii ki eleştireceksiniz. Eleştirmeden olur mu? Eleştiriye de her zaman açığım. Sıkıntı yok. Belki de doğru söylüyor kardeşim. Kendince. Olabilir. Arkadaşlar, dediğim gibi fitilli yavruları büyük ihtimalle göndermeyi düşünüyorum. Ama bu videoda sizlerin de düşüncesini almak istedim. Güzel de bir teklif var. İkisine çok güzel bir teklif var. Hatta söyleyeyim içimde kalmasın, bilin. Şu an ikisine 5000 lira para veriyorlar arkadaşlar. Yavru alacağız. Bu sene çok yavru alacağız. O 5000 lira da onların yemi memi ilacı milacı olur diğer kuşların. Bilmiyorum, siz de ne diyorsunuz? Fitilli yavrular bizim ilk göz ağrımız. Dedim ki bir çift yavru alayım öyle göndereyim. Aslında düşüncem öyleydi. Bu arada kim istiyor onları da fitilli yavruları isteyen kişi kara şimşeği alan kişi. O istiyor yine fitilli yavruları. Bakalım duruma göre arkadaşlar. Böyle bir teklif de var şu an ikisini. Bir düşüncelerinizi yoruma yazın. Sizin de düşüncelerinizi okuyun bugün. Ona göre bir hal çaresine bakacağız. Benim onların parasıyla işim yok. Bundan zerre kadar şüpheniz olmasın. Gelen para ne bileyim ilaçlar ne olacak? Yemler ne olacak? Bir şekilde bir açığı kapatacak. Benim boğazımdan geçmez. Yani onlar gidecek, yerlerine birileri geçecek. En azından onlardan da yavru almış olacağız. Öyle döngü dönecek yani anladığınız kadarıyla. Hepiniz cansınız, ciğersiniz. Bir şey yaparken de sizlere sormak istiyorum. Sizleri hiçbir zaman göz ardı etmedim, etmem de. Bugüne kadar yanımdasınız. Belli ki bugünden sonra da yanımda olacaksınız. Bu yüzden ne yapacaksam sizlere soruyorum. Ortak bir düşünce alıp ortak bir yol buluyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.